Avukatın ağzını aradım.
Bir şey öğrenebildin mi?
Maalesef. Erol Bey'in bir delilik yapmasından korkuyorum. Bütün yetkiyi yönetimi Hakan'a bırakabilir.
Yok artık, o kadar da uzun boylu değil. Yani tamam, babam bana kızgın ama böyle bir şey yapacağına da asla ihtimal vermiyorum.
Ben olsam bundan pek emin olmazdım. Hakan elimden oğlumu Berk'i ve Leyla'yı aldı. Aynısı senin de başına gelebilir. Babanı senden tamamen koparabilir. O yüzden hala vaktin varken aranızı düzeltmek için ne gerekiyorsa yap.
Deniyorum Yalçın. Deniyorum.
Daha fazlasını yapmalısın Neslihan.
Sen ne yapacaksın peki ben bunları yaparken?
Oğlumu ve Leyla'yı geri kazanmak için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Zaman içinde aramızda sessiz bir duvar oluştu. O duvarı yıkmam lazım. Yoksa onları tamamen kaybedeceğim.
Sakin ol Neslihan. Her şey geride kaldı. Benim yanımda güvendesin. Senin yanındayım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Küçük kızım Neslihan'la dertleşiyorum. Diyorum ki belki de bu odada ölmem en doğrusudur. O zaman kendini gerçekten kazanmış hisseder misin? O zaman için soğur mu kızım?
Baba. Baba bir sakin olur musun? Dur, dur gel şuraya yat hemen. Uzan, uzan ne olur uzan. Hemşire. Dur, dur, dur. Dur baba, dur. Bir dakika. Baba kendine gelir misin? Ne oldu şimdi bir anda? Nefes alır mısın? Sen beni duyuyor musun? Hemşire! Nefes al. Alo. Yalçın 306'ya gel, babama bir şey oldu.
Hemen geliyorum.
Baba, baba, babacığım kalk.
Neslihan. Nasıl oldu bu?
Öyle ölümden bahsetti. Sonra bir anda ağzı kaydı, yığıldı kaldı.
Erol Bey, beni duyuyor musunuz? Erol Bey.
Ay Allah'ım. Baba, baba lütfen açar mısın?
Nefes alışverişi normal görünüyor.
İyi, değil mi? İyi.
Duyu kaybı var gibi görünüyor. Erol Bey. Erol Bey. Parmağımı sıkar mısınız?
Hadi baba, hadi.
Hemen vital değerlerine bakılsın. Erol Bey, parmağımı sıkın.
Baba hadi. Ya Yalçın bir şey yap.
Neslihan, tamam tamam otur, sakin ol lütfen.
Bir şey yap.
Doktor. Duyu kaybı var. Solunumu normal görünüyor. Vital değerlerine bakılıyor şu anda. Çevir, çevir, çevir. Tamam. Hemen ölçümü tamamlayın.